Merhaba arkadaşlar, hepinizi Turkish Car Update kanalınıza hoş geldiniz diyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. 2025 Volkswagen Polo R-Line ile sportif zarafet, ileri teknoloji ve heyecan verici performansın mükemmel birleşimini keşfedin. Bu premium hatchback, cesur ve sportif karakteriyle kompakt sürüş deneyimini yeniden tanımlıyor. Bu sunumda sizlere Polo R-Line'ın atletik dış tasarımını, konforlu ve zarif iç mekanını, gelişmiş güvenlik özelliklerini ve dinamik sürüş deneyimini tanıtacağız. Hazır olun, Alman mühendisliğinin kusursuzluğunu ve saf sürüş keyfini hissetmeye. Hadi başlayalım. Dış tasarım, 2025 Polo R-Line, agresif ve aerodinamik bir tasarımıyla dikkat çekiyor. Parlak siyah detaylara sahip imza niteliğindeki R-Line ızgara, sportif ön ve arka tamponlar, LED Matrix farlar ve LED arka lambalar, elmas kesim detaylı 17 inç alaşım jantlar, arka spoiler ve çift egzoz çıkışları, cesur hatları ve atletik duruşu, Volkswagen'in sportif DNA'sını mükemmel şekilde yansıtıyor. İç mekan ve konfor, Atmosfer. İçeride Polo R-Line sürücü odaklı ve premium bir atmosfer sunuyor. Kontrast dikişli R-Line spor koltuklar, deri kaplı düz tabanlı spor direksiyon, 10.25 inç Digital Cockpit Pro ekran, 8 inç dokunmatik multimedya ekranı, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği, otomatik klima kontrolü ve ambiyans aydınlatma sistemi, iç mekandaki her detay, her yolculukta zarar, güvenlik ve sürücü desteği. Güvenlik, Polo R-Line modelinde en öncelikli konudur ve şu özelliklerle donatılmıştır. Volkswagen IQ.DRIVE paketi, adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, otonom acil fren desteği ile ön destek sistemi, kör nokta uyarısı, geri görüş kamerası ve park sensörleri, güçlü motor ve performans. 2025 Polo R-Line şu motor özellikleriyle geliyor. 1.0L TSI turbo benzinli motor, 115 HP 200 Nm tork, 7 ileri DSG otomatik şanzıman, 10 tekerlekten çekiş sistemi, performans özellikleri sahiptir. Spor ayarlı süspansiyon sistemi, hafif şasi yapısı, elektronik denge kontrolü, Polo R-Line duyarlı ve eğlenceli bir sürüş deneyimi sunar. 0-100 km 9,5 saniye.
Maksimum hız 200 km/h.
Yakıt tüketimi 100 km'de yaklaşık 5,3 litre 19 km litre. Donanım seviyeleri ve fiyatlar. 2025 Volkswagen Polo R-Line 3 farklı donanım seviyesinde sunuluyor. R-Line Base başlangıç fiyatı Rs 19 lakh 1006 bin USD. R-Line Plus başlangıç fiyatı Rs 14'ten 49 lakh 8 bin USD. R-Line Premium başlangıç fiyatı Rs 49 lakh 2500 USD. Her versiyon performans, stil ve yeniliğin eşsiz bir dengesini sunar, gerçek bir sportif hatchback deneyimi yaşayın. 2025 Volkswagen Polo R-Line, performansın mükemmelliğiyle.